Şimdi demin sen dedin ya Mehmet abi, hani arkadaş dedi ya hayvancılık zormuş diye. Zamanında nasıldı? Yol da yoktu.
Ama hayvancılık çalışkan adam işidir. Bütün işler zaten çalışmayı gerektirir. Hayvancılık da çalışmayı gerektirir. Tembel adam işi değil.
Değil, değil mi abi?
Bebeğine baktığın gibi hayvana bakarsan sen iyi bir hayvancısın. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Yeni doğan bebeğine nasıl bakıyorsan, hayvana öyle bakarsan sen usta bir hayvancısın.
1986'da başladım dedim. Doğru mu abi?
86'da başladık.
Ömür ya.
86'da mağarada başladık. Daha önce evde atadan dededen inekçilik vardı. Mağarada 86'da başladık. İşte bugüne kadar şimdi yeni çiftlikler de falan var. Böyle devam ediyoruz.
Abim de zaten arkadaşlar hani şey görmesin yani tecrübe mi, modernlik mi, kapasite mi? Abim şimdi çiftlikleri Allah'a hamdolsun çoğu insanda olmayacak şeyler çiftlikler nasip olmuş. Tabii çalışmış, gayret etmiş. Doğruluk, dürüstlük, emek, tecrübe ama bugünlerde unutmuyor. Hala burada da emeğini veriyor. Burada da hala emek veriyor.
İşimiz
Yani Orkun Bey, Mehmet abimiz imkansızı başarmış.
Aynen öyle.
Estağfurullah.
İmkansızı başarmış abi.
Vallahi öyle.
Ben
Şuraya Halil sana zahmet Urfa'ya çek de bir de şu girişi bir daha çeker misin ya? Şu girişi şöyle bir daha bir çek. Şu girişi içeriye bir doğru bir git şöyle göstere göstere. Zeytin abi.
Arkadaşlar burası mağaranın girişi.
Abi yukarıda göster.
Az önce videosunu çekmiştik.
Ha, abi yukarıya bir göster şöyle.
Şu şekilde dağ insan emeğiyle oyula oyula mandaraya çevrilmiş hali. Şurası da zaten zeytinlik ağaçlar. Buranın içerisi deminki hayvanların tamamı bunun içerisinde besi halinde. Hakikaten Mehmet abimiz imkansız bir şeyi başarmış. Çok güzel, çok hoşumuza gitti. Çoğu insanlar hayvancılık çok zor, mandara sistemi bilmem ne zahmetli diyorlar ama burada verilen emeğin yanında bakın arkadaşlar.
Yani tam uçağa getirmeden sağa solu göstererek git gel. İçeriye doğru şu çatıyı yere göstererek git gel.
İşte arkadaşlar burası deminki gösterdiğimiz kotraların girişiydi. Burada hayvancılık yapılıyor. İmkansız olan bir şeyi başarılı.